Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda size oyun oynayarak kripto para kazanabileceğiniz bir oyun anlatacağım. Ee, bunun için öncelikle Coinbase cüzdanınızın olması gerekiyor. Coinbase aktarıyor çünkü e, bu yaptığınız puanları. Her üç günde bir e, puan, topladığınız puanları Coinbase cüzdanınıza aktarabiliyorsunuz. En az on dört bin puan yaptığınızda e, o cüzdanınıza aktarabiliyorsunuz arkadaşlar. Neyse, gelelim Play Store'a. CryptoWin arkadaşlar oyunumuzun ismi. Şöyle yazayım ben. CryptoWin, bakın e, şu oyunumuz bu, e, bende yüklü olduğu için e, oyna diyor. Siz de yükle diyecektir. E, oyunumuz bu arkadaşlar. Bu oyunu e, e, yüklü, yüklüyoruz. E, şöyle kaç kişi, yüz bin kişi indirmiş şu an itibariyle. E, bu tabi artacaktır. Her neyse oyunumuza gelelim. E, oyunumuz bu. Oyna dedim arkadaşlar, geldim. Şimdi arkadaşlar e, şu, e, oyunun şu kısmına bastığımızda, e, rakamın üzerine bastığımızda e, bizim e, işte e, ne kadar puan yaptığımızı vesaire e-mailinizi girmeniz gerekiyor arkadaşlar. E, bu oyunun ayarlar kısmına. E, yani Crypt, e, Coinbase'de hangi e-mail ile Coinbase'de kayıtlıysanız o e-mail ile bu oyuna girmeniz gerekiyor. Burası önemli. O e-maili buraya tanıttığınızda o da basit e, bir şekilde yazıyorsunuz sadece ve oynamaya başlıyorsunuz ve kazanmaya başlıyorsunuz. Söylediğim gibi önemli olan e, Coinbase'de hangi e-mail ile kayıtlıysanız bu oyuna da o e-mailinizi kaydedeceksiniz. Her neyse şimdi başlayalım oynamaya. Şimdi arkadaşlar ilk önce başlamak zorundayız. E, çünkü bunlar da bir yerden para kazanmak zorunda. E, bu reklamları belli bir süre saniye izledikten sonra üzerinde sağ veya sol üst köşesinde çarpı işareti çıkıyor. Ona bastıktan sonra kapatabiliyoruz ama söylediğim gibi belli bir süre izlememiz gerekiyor. E, çünkü bir şekilde bunlar da bundan para kazanacak. Reklamımızı izliyoruz arkadaşlar. E, ben e, herhangi bir telif vesaire olmaması için reklamı kapatıyorum. Şimdi üzerinde çarpı işareti çıktı. Bastım çarpıya, oyunumuz geldi. Oyundaki mantık şu arkadaşlar. Şimdi oyunumuzun arayüzü bu şekilde. Oyundaki mantık şu. Aynı e, şekilleri sırayla bulacağız. Yani bakın. Zaten belli bir süre açmadınız mı iki tane yeşil yanıyor. Bakın. İki tane bu bundan buldum. İki şeklimizi bulduk. Sonra ikinciye basıyoruz.
İki tane üst üste aynı şekilde yakalamaya çalışacağız. Süre sınırı yok zaten. Belli bir süre sonra ipucu veriyor. Bakın bu şekilde yeşil yanıyor. Basıp e, aynı şekilleri üst üste iki tane bulmaya çalışıyoruz. Bulduk. E, şöyle yapalım. Bu şekilde arkadaşlar e, şu oyunu tamamlayalım. Zaten ipucu veriyor oyun size. Üst üste aynı iki tane. Biraz hafıza oyunu yani. Hafızanıza, hafızanızı ölçmeye yarayan bir oyun. Evet. Şunu da bulduk. Şimdi e, evet oyunu bitirdik arkadaşlar. dokuz bin yüz otuz sekiz puanım vardı. Bakın. Ne oldu? dokuz bin üç yüz otuz sekiz oldu. Yani iki yüz puan vermiş oldu. Şimdi e, söylediğim gibi on dört bin puan yapmanız gerekiyor aktarmanız için. En az on dört bin puan yapmanız gerekiyor. E, yirmi bin falan puan yaptığınızda yaklaşık bir buçuk iki lira civarı bir coin kazanıyorsunuz. Ve bunu da e, birkaç saat içinde yapabilirsiniz. Yani bir, belli bir süre oynadıktan sonra bir yarım saat e, mola verdiriyor ve bu e, biriktirdiğiniz e, puanları da Coinbase cüzdanınıza aktarıyorsunuz. Nasıl aktarıyorsunuz? Bu puan üzerine geliyorsunuz ve claim diyorsunuz. Claim dedikten sonra şöyle ben yapayım. Bakın burada e-mailiniz yazıyor. Altında claim yazıyor. Buraya bastığınızda aktarıyor arkadaşlar. Söylediğim gibi her üç günde bir aktarıyor ve e, belli bir e, en fazla yarım saat, bir saat oynatıyor. Sonra bir yarım saat ara verdiriyor. E, daha sonra yine oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Oldukça e, güzel bir oyun yani, tavsiye ederim. Reklam da çok fazla çıkmıyor bu oyunda ve her e, yaptığınızda bu şekilde iki yüz puan veriyor. Yani her yaptığınızda iki yüz puan alabilirsiniz. Uygulamanın diğer e, şeyleri de var burada. Oyunları da var. Onları da e, diğer videolarda ben e, tanıtmaya çalışacağım arkadaşlar. Söylediğim gibi benim e, en çok oynadığım ve en hızlı ve en çok puan kazandıran ve en az reklam çıkan e, oyun bu olduğu için e, ben bu oyunla e, başlamayı tercih ettim. Öncelikle bir Coinbase cüzdanınız olacak. Coinbase ile hangi e-mail ile kayıtlıysanız onunla bu oyuna kaydolacaksınız ve çok basit. Ve sonra oyunu oynadıkça boş kaldığınızda e, para kazanmaya, coin kazanmaya başlayacaksınız arkadaşlar. Coinbase'e aktardığınız e, coinleri de Binance'e, Paribu'ya vesaire cüzdana aktarabiliyorsunuz. Bunun da videosu var kanalımda. Orada izlerseniz e, öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Coinbase cüzdanından e, Binance'e nasıl para aktarılır veya diğer cüzdanlara.
O şekilde e, videolarım arasında bulabilirsiniz. Umarım arkadaşlar e, faydalı olur. E, boş zaman hem boş zamanlarınızı değerlendirmiş olursunuz, hem de e, coin kazanmış olursunuz. Artı bu oyun hafıza oyunu arkadaşlar. Hafızanızı da geliştiriyor. E, faydalı bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Hem boş zamanlarımızı değerlendirmiş oluyoruz hem de bu şekilde e, kripto para kazanmış oluyoruz. on dört bin puan yaptıktan sonra aktarıyoruz. Ama benim tavsiyem tabi e, yirmi bin, yirmi beş bin, otuz bin puan yaptıktan sonra aktarın. Zaten her üç günde bir aktarabiliyorsunuz. Her üç günde bir aktardığınız için, yani üç gün oyun oynarsanız e, yaklaşık yirmi beş bin, otuz bin, elli bin puan yapabilirsiniz. O da yani yirmi bin puan aşağı yukarı iki liraya yakın, bir buçuk iki lira civarında veriyor. elli bin puan yapsanız beş lira civarı bir coin kazanabilirsiniz. Yani bu da hiç de azınacak bir e, coin sayılmaz arkadaşlar. Yani oyun için, bir oyun için çok iyi. Hani boş oyunlar oynamaktansa bu tarz bir oyun oynayıp e, hem boş vaktinizi değerlendiriyorsunuz, hem hafızanızı geliştiriyorsunuz, hem de para kazanmış oluyorsunuz. Söyledim ben, bu tarz e, birkaç tane daha oyun var. Bunları da tanıtacağım. Bu ilk e, videom oldu. Umarım siz de e, hem boş vaktinizi değerlendirmiş olursunuz hem de coin kazanmış olursunuz. Kanalıma abone olursanız arkadaşlar diğer oyunlardan da haber haberdar olabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.